Kayıt başladı mı lan? Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Benim Brawl Stars'ta hesaplarım gittiği için tabii ki de on dört karakterim var. Şaşırmıyorum. Bu arada iki bin param vardı burada. Şunu satın aldım iki bin paraya oyundaki. Ama beş rastgele em, Star hediyesinden hiç efsanevi gizemli çıkmadı. Sadece sadece şey çıktı. Destansı çıktı. Bu kadar şanssızlık olmaz. Tikle oynayacağım. Tikle oynamaya çalışacağım, zor. Bir bekle, bir şeye bakacağım. Etkin olma süresi on beş gün yirmi bir saat mi? <coughs> Bu arada hastayım. Bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer bu videoyu teyzem ya da ablam izlerse onlar biliyor benim e, hasta olduğumu. Bana pro e, bana pro atıcı derler. Çık ne kadar güçsüzsün. Bak ortasına vurursan birazcık. Bakalım buraya. Ha, dur, bu benim üstüme atlayacak. Aldım. Benim sayemde aldı. Ben oraya sıkıştırmak için attım onu oraya. Adamlar bir yerde pusuyor da nerede? Aha! Bak dedim bir yerde pusuyor diye. Takip edelim. Aha! Bak. Şurada bir yerde pusuyorlar. Dedim. Tik bayağı güçlüymüş ya. Oğlum adamların nerede olduğunu iki dakikada görebiliyorum. Artı on kupa. bin üç yüz kupa olmaya doğru gidiyor. El Primo ile oynayacağım. El Primo'yu çok seviyorum. En az üç yüz kupa yaparım. Ama rakipler zor olacak. iki yüz kupalı. Bak Leon. yüz kırk üç. Atlı isim mi olur? Tamam sen buradakilerine git. Ben de buradakilerine gideyim. Bir dakika, benim bu emojimi kim değiştirdi? Bir gündür elime alamıyorum şu tableti.
Hemen gidiyoruz. Hayır. Rahat bırak. Raa! Ağzına var ya, ağzına tükür. Ya bak sıkıştırıyorlar ya, sinir oluyorum. Eksi iki. Dedim zor olacak diye, dedim zor olacak diye. Tekrar oynamaya devam ya. Tek adamdır adam. Yarın ee, hiç video gelmeyebilir. Tek şunu benim ultimi doldurmam lazım. Bak adamlar orada pusuyor ya. Oğlum niye illa ben ya? Adamlar az canlı buldu mu hemen ona dalmaya çalışıyor. Takım arkadaşını bırakıyor, az canlı olduğunu anlıyor. İlk önce onu vuruyor, ondan sonra takım arkadaşını vurmaya çalışıyor, ondan sonra da ölüyor. Bak ya. Ulan bu oyun, bu oyun pusmaca değil, bu oyun savaşmaca. Her yerde pusuyorlar. Benim ultimi doldu. Ben ultimi, ben ultimi doldurana kadar. Bir yerde pusuyorlar da. Orada pusuyorlar. Aha. Aha. Buu, ben öldürdüm onu. Kafam sayesinde ben öldürdüm onu. Ne oynasam? Bana Pro Dynamite'ci derler, o yüzden Dynamite oynayacağım. Oğlum yanlışlıkla çıktım. Çıkmak istemedim. Şunu şöyle oynatacaktım da. Kameram yok, birazcık şu uygulamayla idare edin be yahu. Bak ortada oynattığım bir uygulama var. Lan dur.
Şimdi yorumlarda derler ki abi sen gerçekten çok prosun. Ben sıkıştım. Ben harbiden sıkıştım. Şurada desen biri var. Orada öylece pusuyor. Orada öylece pusulur mu lan? Yok yok tamam tamam abicim, en büyüksünüz siz. Ya da en büyük değilsiniz, vazgeçtim ha ha. Hiç değdiremedim, bu nasıl bir şeylik ya? Aa, bana dalıyorlar. Canım az ya. Aa. Hı. Sıkıştın orada belalı. Geleni mahvederim. Orta çalıyı kırayım da kimse saklanamasın. Buradan çıkış yok. Aa, tutturamadı bir tane bile. Bir tane bile. Hayır. Ya. Neyse sona kalmaya başardım en azından. Artı alayım. Oğlum bir bin üç yüz alamadım. Bu oyun bu kadar mı zor? Arkadaşlar sonunda bin üç yüz alabildim. Uğraşıyorum uğraşıyorum. Olmuyor ya. beş yüz kredi aldım. Buradan da birazdan yüz kredi alacağım. İnşallah yirmi dörde düşer çünkü yirmi dört elmasımla alabilirim Frank'i. Uğraşmaya devam, ne yapalım yani. Arkadaşlar yüz krediyi aldım da otuz iki elmasa düştü. Ben ne anladım bu işten? Açamıyorum da yirmi dört elmasım olduğu için. Of! Ne güzel açacaktım, oynayacaktım ya. Oha, Chester var, Miko var, gene var, bir var. Ne oluyor? Destansların içine mi düştük? Ben de gizemli, efsanevi. Kiminse? Yok! Yani Vermem. Adam olun lan. Ben Türk askeriyim. Kimseye em, burayı vermem. Kimseye vermem. Ya! Dedim vermem diye kimseye. Al. Ya. Burası kimsenin, sadece bizim. Helal be, C R yediyi de aldı Eymen adam. Ya efsanevi çıksa şaşarım ha. Oğlum şurada görevleri tamamlaya tamamlaya şuradaki on elmas almam lazım benim. O görevleri benim bir şekilde tamamlamam lazım. Arkadaşlar son bir görev daha tamamlarsam on elmas alıyorum. O elmasla <coughs> Frank açabiliyorum. Hadi bakalım. Oğlum Emz yardım etsene ya. Ben senin kölen miyim oğlum? Allah Allah, gıcık oluyorum bak böyle adamlara ha. Bir saattir de Brawl Stars oynuyorum zaten. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Öf ya. Bana gelen takım arkadaşlar niye böyle? Hiçbir şey yaptıkları yok ya. Gıcık oluyor. Bu düzgün olsun, bu düzgün olsun, bu düzgün olsun lütfen. İnşallah savaşır. Beni tek bırakmaz. İnşallah. Tek başıma savaşıyorum ya. Kır. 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 Düzgün bu. Tamam. Sonunda ya. Aradığım kişi bu. Ama ismi birazcık kötü. Buraya geleni öldürürüm. Kimse gelemez buraya. Birisinin nerede olduğunu biliyorum. Aa! Oh, tamam sonunda. Da bak bu görevi de yaptık. Artık Frank'i açabiliyorum. Hemen on sekiz olsun. Tamam, on elmasımızı alıyoruz.
otuz dört oldu, alabiliyorum. Ciddi. Oğlum o, bu kaç istiyor bunlar? yüz yetmiş beş mi? yirmi dokuza bunlardan beni açmak mı? Yoksa Frank açmak mı? Oğlum bence biriktireyim. Bence biriktireyim. <laughs> Frank yeni karakterimiz de açıldı. Gizemli karakter açılıyor. Buradan Mortis seçeceğim. Minecraft parodileri. Efekan aşık mı oldu? Ben Efekan kime aşık oldu? Tövbe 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 tövbe. Ezan okunurken attılar bir de terbiyesizler. Başlık mı olur Efekan aşık oldu diye. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.